Merhaba sevgili takipçilerim. Diva Patik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok yeni öğrenmiş olduğum bir 5 şiş başlama tekniğini sizlere anlatmak istiyorum. Tığ kullanmak yok, ilmek çıkartmak yok, herhangi bir zorluk kesinlikle yok. Son derece kolay bir teknik. Ben bu tekniği çok beğendim, çok kolay buldum ve hemen sizlerle de paylaşmaya karar verdim. Ben bu patiğimde patik ucu başlamada daha doğrusu 3 numara şiş kullanıyorum. Sizler elinizdeki patik şişleriyle yapabilirsiniz ve ipimde normal sıradan patiklik iplerden piyasada rahatlıkla bulabileceğiniz. Hemen hanımlar hiç vakit kaybetmeden modelime geçmek istiyorum. Fakat şunu belirtmek isterim ki kanalıma abonelik kesinlikle ücretsizdir. Abone ol butonuna basarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz sevgili hanımlar. Şimdi hemen ipimin ucunu alıyorum. Patiğimizin ucunu başlamaya hazırız. İki şiş üzerine başlayacağım sevgili hanımlar. Bakın iki şişimi birden elime aldım. Ben normalde 12 ilmek atarak patiklerime başlardım ama bu defa 10 ilmek üzerinden çalışacağım. Bu tamamen sizin arzunuza bağlı. 10 ilmek de olur, 12 de olur, 8 de olur. Hatta 6 ilmek bile başlayabilirsiniz çocuk patikleri için. Önemli olan çift sayı olması. Şimdi başlıyorum hemen. Şöyle 10 ilmek atıyorum. 1 ilmek oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 ilmeğimi attım. Gördüğünüz gibi. Şimdi şişimin birini çekiyorum. İki şiş üzerine başlamamızın sebebi başladığımız yerin daha gevşek durması sevgili hanımlar. Şimdi tekrardan dönüyorum. Örmeye başlıyoruz hanımlar burada. Bakın ilk ilmeğimi de yine örüyorum. Ters olarak örüyorum. Ters tarafa denk geliyor burası. Bakın bütün ilmeklerimi ters olarak örüp tamamlıyorum. Sonuncu ilmeğimi de yine ters olarak ördüm ve geldim. Şimdi tekrardan dönüş yapıyoruz geriye doğru. Bakın hanımlar bu defa bana doğru gelen taraf düz taraf. Şimdi tam da buradan ilmekler çıkartarak patiğimize 5 şişe geçiş yapacağız. Nasıl ilmek çıkartacağız? Hemen onu da söylüyorum. Hiç buradaki ipi kullanmadan. Hemen şuradan bir tane ilmeğimi alarak başladım. İlk başladığımız yerlerden hanımlar bakın. Bir tane ilmek. İlk başladığımız yerler buralardı. Hemen ikinci ilmeğimi de buradan alıyorum. Böyle. Üçüncü ilmeğimi bakın zaten burada ilmek yerleri dizilmiş yan yana. Çok güzel görünüyor. Dördüncü ilmeğimi, beşinci ilmeğimi alıyorum. Bakın başladığımız yerden altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu ve bakın hanımlar 10. ilmeğimi de buradan böyle alıyorum.
Hiçbir şekilde tığ falan kullanmadan ilmekleri çıkarttık. Her iki şişimizde de 10'ar tane ilmeğimiz oldu. Şimdi birlikte 5 şişe geçiş yapacağız. Şöyle yapıyoruz. Hemen ipin olduğu taraftan itibaren örmeye başlıyorum. İlk 5 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmek ördüm. Ardından ikinci şişimi elime alıyorum. Kalan 5 ilmeğimi de diğer şişimle öreceğim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi buradaki 10 ilmeğimi de yine beşer beşer iki şişe ayıracağım. Böylece 5 şişe de geçmiş olacağız. İlk 5 ilmeğimi örüyorum. Hemen bu çıkarttığımız ilmeklerdi bunlar. Biraz sıkı olabilir ama hemen onu da öreriz. Biz neler örmedik ki hanımlar? Bunu da öreriz. Evet bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. Kalan 5 ilmeğimi de diğer şişimle öreceğim. 1, 2, 3. Hemen şu dördüncü ilmeğimizi de, bunlar çıkarttığımız ilmeklerde, o yüzden biraz sıkı geliyor. 4 ve 5. Böylece bakın 5 şişe geçiş sağlamış olduk. Şimdi 4 şişimizde de 5'er tane ilmeğimiz var. Şimdi sevgili hanımlar, artırma zamanı. Artırma işlemini de şöyle yapıyoruz. İlk şişimizdeyiz. İki kenardan artırmalar yaparak öreceğiz. Bakın bir ilmek örüyorum kenardan ilk şişimde. Sonra şöyle buraya bir ilmek atıyorum elimle. Sonra kalan ilmekleri örmeye devam ediyorum. Böylece ilk şişimde 6 tane ilmeğim oldu. Hemen ikinci şişime geçiyorum. İkinci şişimde de bu kenardan artırma yapacağım. Son bir ilmek kalana kadar örüyorum. Bakın son bir ilmeğim kaldı. Ardından buraya da şöyle elimle bir ilmek atıyorum. Ve sonuncu ilmeğimi de örüyorum. Bu ikinci şişimde de yine 6 tane ilmeğim oldu. Üçüncü şişime geldim. Bir ilmek örüyorum. Ardından buraya böyle elimle bir ilmek atıyorum. Kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Üçüncü şişimde de 6 tane ilmeğim oldu. Geldik dördüncü şişimize. Son bir ilmek kalana kadar öreceğim.
Gördüğünüz gibi son bir ilmeğim kaldı. Elimle yine buraya bir ilmek atıyorum. Ve sonuncu ilmeğimi de örüyorum. Bakın hanımlar, gördüğümüz gibi her bir şişimizde 6'şar tane ilmeğimiz oldu. Şimdi şöyle devam ediyoruz hemen patiğimize. Bir sıra artırmıştık. Şimdi 4 şişimizdeki 6'şar ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Bir sıra artırma yapıyoruz sevgili hanımlar. Bir sıra düz gidiyoruz. Her sıra artırmamız yok. Şimdi 3. şişimdeki ilmeklerimi yapıyorum. Örüyorum. Düz olarak örüyorum. Artırma yapmadan. Ve 4. şişime geldim. Evet, 4 şişimdeki 6'şar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi yeniden artırma işlemini yapacağız. Şöyle yapıyorduk. Birinci şişimizde artırma işlemini. İlk ilmeğimi örüyorum. Ardından elimle buraya şöyle parmağımla bir ilmek atıyorum. Kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Böylece birinci şişimizde 7 tane ilmeğimiz oldu. Geldik ikinci şişimize. İkinci şişimizde son bir ilmek kalana kadar örüyoruz. Bakın son bir ilmeğim kaldı. Elimle hemen şuraya böyle bir ilmek atıyorum. Kalan bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. Üçüncü şişime geldim. Üçüncü şişimde de yine ilk ilmeğimi örüyorum. Ardından parmağımla buraya şöyle bir ilmek atıyorum. Kalan ilmeklerim düz olarak örülüyor. Dördüncü şişimizdeyiz sevgili hanımlar. Dördüncü şişimizde son bir ilmek kalana kadar öreceğiz. Böyle ardından parmağımla şöyle buraya bir ilmek atıyorum. Buradaki bir ilmeğimi örüyorum, sonuncu ilmeğimi. Gördüğünüz gibi 10 ilmek olarak başladık hanımlar. Daha henüz belli değil. Birkaç sıra daha gidelim. Patik burnumuz daha da belirgin hale gelecek. Şimdi 4 şişimizdeki 7'şer ilmeğimizi de düz olarak öreceğiz. Ben şeye alışmışım. Hani tığ ile ilmek çıkararak patik burnu başlamaya alışmışım. Elime patik alıyorum. Değişik bir şekilde başlayayım diyorum. Unutuyorum. Yani yine elim tığa gidiyor. Aynı şekilde başlamış bulunuyorum artık. El alışkanlığı olmuş o şekil bende. Ama dediğim gibi işte şu anda videoda da görüyorsunuz. Çok kolay teknikleri de var. Ben buldukça, öğrendikçe sizlerle hepsini tek tek paylaşacağım zaten hanımlar. Dördüncü şişimdeki ilmeklerimi de yine bu şekilde örüp tamamlıyorum.
Birer birer ilmekleri böyle artırarak gidiyoruz. Hemen şöyle göstereyim bakın. Patik burnumuzu böyle oluşturduk. İsterseniz bir sıra daha artırma işlemini göstereyim. Artırma işlemini hanımlar birinci şişimizde ilk bir ilmeği ördükten sonra böyle ilmek atarak devam ettiriyoruz. Bakın bu şişimizde 8 tane ilmeğimiz oluyor. Hemen ikinci şişimde de yine göstermek istiyorum. İkinci şişimde de son bir ilmek kalana kadar öreceğim. Bakın son bir ilmeğim kaldı. Hemen buraya bir ilmek atıyorum. Sonuncu ilmeğimi düz olarak örüyorum. Üçüncü şişimdeyim. İlk bir ilmeğimi örüyorum. Hep kenarlardan artırma yapıyoruz hanımlar. Elimle buraya bir ilmek attım. Kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şişlerimde 8'er tane ilmeğim oluyor böylece. Dördüncü şişimde de yine artırma işlemimi yapacağım. Bakın son bir ilmeğim kaldı. Yeniden buraya böyle bir ilmek atıyorum kenarına. Bir ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Böylece artırma işlemini tamamlamış olduk. Bir sıra düz gidip bir sıra yeniden artıracağız. Bu şekilde devam edeceğiz hanımlar. Gördüğünüz gibi. Artık patiğimizi kaç ilmek yapacaksak o kadar artırabiliriz. Böyle birer birer. Gördüğünüz gibi son derece muntazam oldu, düzgün oldu ve bir o kadar da kolay. Herkes bunu kolaylıkla yapabilir. Tığ ile ilmek çıkarmak zor, yapamıyorum, kafam karışıyor, düzgün düşmüyor diyen bayanlar varsa kesinlikle bu yöntemi uygulayarak beş şiş patiklerine başlayabilirler. Evet sevgili hanımlar, umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Yeni modellerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.